Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere üçgende alan iki olacak şekilde sinüs alan formülü ve bazı alan formülleri hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Sinüs alan dediğimiz şey nedir dersek şöyle bir izah edelim. Bir A B C üçgeni aldık. Burası A kenarı, B kenarı ve C kenarı olsun. İstenilen bir köşenin açısını versin. Mesela alfayı vermiş olalım. Diyor ki bir üçgende açı varsa o üçgenin alanını sinüs alan formülü yardımıyla bulunabilir. Nasıl bulunur? Hemen alan A B C eşittir bir bölü iki çarpı açıyı oluşturan kollar B çarpı C çarpı sinüs alfa diyerek o üçgenin alanını bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi üçgende alan formüllerinden sinüs alan biraz daha alan kıyaslamalarında daha çok karşımıza çıkacak. Ayan, alan kıyaslama soruları derken size şimdi üç tane soru tipi göstereceğim. Bu soru tipleriyle karşılaşırsanız direkt e, hiç vakit kaybetmeden e, kollar çarpımı direkt alanı verir dersiniz. Mesela birincisinden şöyle iki tane üçgenimiz olsun. Burası A, burası B, burası X, burası Y olsun. S bir bölgesi, S iki bölgesi olsun. Ve desin ki S bir ile S ikinin alanları oranı kaçtır desin. İkinci olarak desin. İkinci olarak daha çok bu şekli daha çok kullanıyoruz. Şöyle diyelim. A, B, C, D, E olarak S bir bölgesi, S iki bölgesi. Burası A, şurası B. Şuranın hepsine Y desem, şuranın hepsine X desem. Şimdi bana diyor ki S bir bölü S bir artı S ikinin alanı nedir diye sorsun. üç numara dörtgenimsi bir üçgenimiz olsun. D. Şöyle bir çizilsin. Şurası alfa, burası beta olsun ve desin ki alfa ile beta'nın toplamı yüz seksen. Şurası A, B, X ve Y olsun. S bir bölgesi, S iki bölgesi. Gene S bir bölü S ikinin oranı sorulsun. Dikkat ederseniz arkadaşlar üç şekilde de hep alan kıyaslaması var.
Demek ki alan kıyaslamasında daha önceden de dediğim gibi üç şey bizim için önemli. Alanı etkileyen yükseklikler, tabanlar ve açılar alanı etkiler. Bu kıyaslama sorularında bu üçünden hangisi ortak diyeceğiz. Ortak olan hiçbir işimize yaramaz. Direkt diğer değişkenle alanı oranlayacağız. Mesela yükseklikler ortaksa tabanlarıyla, tabanları ortaksa yükseklikleriyle, açılar ortaksa kollar çarpımıyla alan, alanları oranlayacağız. Mesela şöyle bir bakalım. Şuradan başlayalım. Bu ikisi arasında tabanlar mı ortak? Yok. Yükseklik desek o da yok. Gördüğüm kadarıyla birer tane açıları var ortak. O zaman bunu görmeniz için uzun yazacağım. bir bölü iki çarpı açı olduğu için sinüsle gidiyorum. A çarpı B çarpı sin alfa bölü bir bölü iki x çarpı y çarpı gene sinüs alfa olarak S iki yaptım. Oran dediği için bunlar sadeleşir. Sizin de gördüğünüz gibi A çarpı B S biri, X çarpı Y de S ikilik bölgenin alanını direkt veriyor. Ben ne diyorum? Açılar eşitse direkt kollar çarpımıyla orantılıdır. En çok karşımıza çıkacak modellerden bir tanesi buydu. Şimdi şu üçgen ile büyük üçgenin kıyaslaması sorulursa sizin de gördüğünüz üzere bir tane açıları ortak. Açılar ortak olduğu için alanlar kollar çarpımı. S bir bölgesi için A çarpı B. S bir artı S iki yani büyük üçgenin alanı içinde X çarpı Y. Bitti. Bu kadar. Geldik buraya. Şimdi bu iki açının toplamı yüz seksen ise bizler biliyoruz ki sinüs alfa ile sinüs beta birbirine eşit olacak. Toplamları yüz seksen olan açıların sinüsleri eşitti. Yani sinüs otuzda sinüs yüz elli, sinüs altmışla sinüs yüz yirmi gibi. E o zaman hocam alfa ile beta eşit olduğuna göre gene bir işe yaramayacak. Direkt kollar çarpımı diyebiliriz. A çarpı B, X çarpı Y gene deriz. Peki çok güzel. Şimdi arkadaşlar sizlere bir iki tane daha format söyleyeyim. Ne diyeyim? U alan formülü diyelim.
U alan formülü ne işimize yarayacak? Herhangi bir üçgende A B C üçgeni verilecek. A santim, B santim ve C santim. Bakın bir üçgende sadece ve sadece kolları biliyor isek alanı bulabilir miyiz? Yani yükseklik yok, açı yok, taban desen var ama hiçbir işe yaramıyor. Sadece ve sadece üç kenarı biliyorsak alan bulabilir miyiz? Buluruz. U alan formülü bu işe yarıyor. U dediğimiz şey çevre A B C bölü ikiden geliyor. Yani A artı B artı C bölü iki bana U'yu verir. Sonra alan deriz. Alan A B C eşittir. Kök içerisinde U çarpı U eksi A çarpı U eksi B çarpı U eksi C diyerek alanı buluruz arkadaşlar. Uygulamada söyleyeceğiz, çözeceğiz böyle şeyler. Son olarak da sizlere formül adına iç teğet çemberini biliyorsak, mesela şöyle bir çember çizeyim. Çember içeriden teğet olacak şekilde bir de üçgen çizeyim. A, B ve C. Şurası çemberin merkezi, şu da R'si. Şurası A, B ve C. Arkadaşlar bir üçgenin içine çizilen çembere iç teğet çemberi denir. İç teğet çemberinin yarı çapını biliyorsak bu A B C'nin alanını bulabilir miyiz? Alan A B C eşittir U çarpı R'den bulunur arkadaşlar. U neydi? Şuradaki yukarıdaki şeydi. U çarpı R eşittir alan A B C. Peki hocam başka ne söyleyebiliriz? Eşkenar üçgenin alanını daha çok kullanıyoruz. Üçgende alan. Bunu formül olarak zaten biliyorsunuzdur. Ama bu saatten sonra ilerleyen konularda eşkenar üçgeni çok kullanacağız. Eşkenar üçgeni çok kullanacağımız için alanda ister istemez hemen bulmak zorundayız. Yoksa yükseklik çarpı tabandan çıkar. Eğer bir kenarını biliyorsanız A santim, alan A B C eşittir bir kenarının karesi çarpı kök üç bölü dört olacak şekilde alan bulunur arkadaşlar.
Bu dersimizde böylelikle bitti arkadaşlar. Alanla alakalı bilmeniz gereken ikinci derste buydu. Ee, bu dersin uygulama sorularında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.